Deneme süresi en fazla ne kadar olabilir? Deneme süresi içerisinde işçiye maaş ödenir mi? Uygulamada iş sözleşmelerine deneme süresine ilişkin maddeler eklendiğini görmekteyiz. Deneme süreli iş sözleşmelerine işçi ve işverenlerin iş sözleşmesini belirli bir sürenin sonunda devam edip ettirmeme konusunda karar vermelerine olanak sağlayan sözleşmeler olarak tanımlayabiliriz. Deneme süreci hem işçinin hem de işverenin bazı yükümlülüklerinden muaf olduğu bir dönemdir. Deneme sürelerinde işçi veya işveren tazminat ödemeksizin veya herhangi bir ihbar süresi söz konusu olmaksızın taraflar sözleşmenin feshi yoluna gidebilir. Önemli belirtmem gerekir ki deneme süresi işçilere maaş ödenmemesi için konulan bir hüküm değildir. İşveren işçiye deneme süresi içerisindeki hak etmiş olduğu ücreti ödemek zorundadır. Dolayısıyla deneme süresi içerisinde ücret ve sigorta primi zorunludur. Deneme süresi iş kanunu uyarınca en fazla iki ay olarak uygulanabilecektir. Toplu iş sözleşmeleriyle bu süre en fazla dört aya kadar çıkarılabilir.